Çağla kısasın ya, çıkmıyorsun. Ne basıyorsun? Ya ne? <laughs> Bu bir videoda kullanacağım bunu. Bu bana ait değil.
Hayır, kameraya gizlilik yapıyorum.
Neden? Yes. Allah'ım. Evet dostlarım, günaydın. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Eskisi gibi Hazal vlogları çekmeyi aşırı derecede özlemişim. Ne basıyorsun kornaya? Ne basıyorsun? Ya ne? Evet. Şimdi Çağla'ya gidiyorum. Hanımefendiye kahve aldım. Demet'im de orada. Çağla Hanım, yani buradan eğer izliyorsan sitem ediyorum. Şimdi yoldayım Çağla'nın yeni evine. Ben daha önce hiç gitmedim. Hoş eski evine de bir kere gitmiştim ama olsun. İnsan görmek istiyor yani arkadaşının yeni evini. Ev hediyemi de aldım efendim. Evet, ev hediyesini de dün seçti. Kendim birebir seçtim diyemem. Anam seçti. Çünkü ben böyle şeyleri beceremiyorum birazcık. Bu evcilik oyunlarında pek iyi değilim. Böyle bilmiyorum, kendimi evlenmiş bile ya da kendi evimde hiç hayal etmedim. Kendi evime çıksam acaba neler yaparım yani. Kendi evime kendim alışveriş yapabilir miyim bilmiyorum. Bu sorumluluğu galiba ben alamam. Böyle bir insan değilim. Neyse. Seni inanılmaz derecede çok özledim. Özledim yani. Yine 1,5 hafta oldu. Anasını satayım. Ama araya gerçekten bir sürü şey girdi yani. Anneannemin vefatıydı. Benim hastalıklarımdı. Yine sürekli hastalandığım bir dönemdeyim maalesef. O yüzden senden özür dilerim. Ama bir an önce videoya başlayalım istiyorum. Bir an önce artık Çağla'ya geçelim.
Hi.
<laughs> O doya doya moda izliyoruz.
Asla izlemiyorum, sen açtırdın.
<laughs>
Öncelikle sen açtırdın. Yine bir vlogunda yeni bir dövmemle karşınızdayız.
Bak, ben hiç yakından görmedim. Güzel.
Çok güzel ya, çok beğendim.
Güzel, güzel.
Gene şov.
Kendini yağlıyordu da daha demin bacaklarını.
Evet.
O zaman açayım dedim.
Ünlü dövmeci Çağla Çetinöz'ün önerileri üzerine bunu dövmeme sürdü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Bepantol Baby kullanıyoruz normalde ama Çağlışkom ne derse onu da yüzüme sürüp yüzüm parlıyor olabilir. Kendini çekemezsin, ben konuşuyorum burada.
Ya of ya, biz şimdi Çağla'nın evini gezemiyoruz ya. Olsun, bu köşesini gösterdi.
O köşesini ve televizyonu gösterebiliyorsun. Melis de göster. <laughs> Çağla Çetinöz'ün sakladığı televizyon.
Bu köşesi. Bir şey söyleyeceğim. Yılbaşı ağacını gösterdin mi kız? Bizim evde kurulmuyor da bari ben göstereyim dedim. Ya sen ne güzelsin.
Niye kurulmuyor?
Makyajsız bile güzelsin ya.
Sen şaka yapıyorsun. Hiç inanmıyorum kendime.
Evet.
Bakabilir miyim kamerada?
Gerçekten. Aa!
Bu kameralar güzel çekiyor beni.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Esmer'in tadı abi. Esmer'in tadı.
<laughs>
<laughs> Geldi ya. Sarışının da adı.
Top çaldı.
Evet, Çağla.
Bir şey söyleyeceğim. O sahte sarışınlar için.
Evet,
Orijinal sarışınların da tadı bir başka. <laughs> Evet, vintage mutfağımda.
bize makarna yapıyor efendim. Göstermiyorum mutfağını. Göstermiyor.
Gösterme. Mutfağımız biraz eski.
Göster.
Ne yapalım? <laughs> Yani ben kırmayı sevmiyorum. Birazcık yumuşayınca bunları aşağı doğru ittire ittire.
Neden kırmayı sevmiyorsun? Böyle döndürmek için mi?
Evet, uzun uzun seviyorum ben.
Döndürmek için mi?
Arkadaşlar ya tavuk dünyası var ya da tavuk fakültesi diye dönerci var.
Burayı çekmemen lazım ya.
Olmuyor.
Bir şey...
Neden?
Tavuğu da biz yaptık diyecektim ya.
Tamam.
Yok gençler, tavuk sote yok.
Bir şey söyleyeceğim. Sürekli sürekli sürüyorlar ve ben gerçekten çok kıskanıyordum. Ve sonunda bu kız bana bunu verdi.
Çisem bak.
Önden bir deneme yapacağım ve satın alacağım. <laughs> Çok merak ediyorum ha.
Bulacağım. Ahım var, bulacağım.
Misafirliğe geldim. Aa, ha.
Aha, buldum.
Buldu. Buldu.
Bunlar.
Hii, evet. Hangi renkleri var? Aa, bunu istiyorum, bunu.
İki rengi var.
Bunu istiyorum, beyazı istiyorum, beyazı.
Piliç acaba?
Andiş. Şa. Oo, ring light da geldi efendim, ring light'la.
Bunu bilerek böyle yapıyorum.
Bunu yedin mi bunu?
Daha iyi oluyor.
Bakayım.
Direkt suratına parmağına sürebilirsin.
Elimi daha yeni yıkadım.
Bu da onun fırçasını yollamış.
Aa, bu hiç açılmamış. He, açılmış.
Aç ya.
Açılmış, açılmış.
Ve onun özel fırçası vardı.
Aa buldum.
Özel fırçası. Onsuz olmuyor yani.
O yok oluyor.
Jel.
Evet ama hemen donuyor. Çok güzel. Sendeyim aşkım.
Cordon Plus diye bir şey var. Aa bunun hiçbir şeyi yok. Çağla ben buradan söyleyemem, zehirlenirsin.
Açız aç aç.
İkisi de. Niye sessiz konuşuyorsunuz siz ya?
Hayır, kameraya gizlilik yapıyorum.
İstemiyorum. Neden?
Antep'teki kebapçıyla tavuk söyleyeceğiz de ben.
Demet. Bu kanal çok şey, ayna gibi. Burada her şeyi konuşuyorsun.
Allah günah yazmasın, nasıl çirkin değil mi?
Sen çok güzelsin.
Sen yine terliklerini giymeden mi geziyorsun?
Giyme. Tamam.
Siz bir şey söyleyeyim.
Şöyle yapalım.
Tavuktan lahmacuna nasıl geldik?
Tamam çabuk.
Bir şey soracağım. İçli köfte istiyor musunuz?
Öyle çok gölge.
Ben kendime söyleyeceğim içli köfte.
Ama böyle şeylerim belli olmuyor.
Varsa içli köfte.
Glitterlarım. Glitterlarım belli olmuyor influencer abla.
Tamam.
Niye belli olmuyor glitterlarım?
Bak heh, şimdi kafanı oynat bakayım.
Evet.
İçli köfte yokmuş gibi.
Kapat. <laughs> Öyle değil ya.
Böyle mi yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Kapat gözlerini.
Böyle mi? Tamam, kapattım.
Ben şimdi sana hareket vereceğim.
Tamam.
<laughs> Gözlere bak ya.
<laughs>
Hareket veriyorum. Çarpılmış gibi.
Kafamı oynat. Gel tamam, yön ver hadi.
Kola istiyor musunuz? Onları da ekleyeyim mi?
Evet, Cola Zero. İçeride biri su açtı. Ama suyun kayı şey oldu, taştı.
Nasıl ya? Bir kapa gözünü, nasıl gözükmüyor? Bu ne ya? Arkadaşlar şurada çeşitli noktalar görüyorsunuz. Bunlar glitter. Al bakalım.
Ama çok güzel.
Bu sana yeter.
Güzelliğini görmeleri gerekiyor.
Bu sana yeter.
Ben çok sevdim bu anlişeyi.
<laughs> Menajere bak, umudu kesmiş.
Hiç bir şey söyleyeyim mi?
Influencer'ından bir
Bir şey söyleyeyim. Hayvan hiç al senin olsun demedi, biliyor musun? Ne bu?
Belli burada en son bir video çekilmiş. Yolda bir Reels mı var? Sen daha iyi bilirsin.
No.
Yolda bir Reels mı var? Burada bir video çekilmiş.
Bir tane Reels'ımız var, daha editlemedim.
Evet.
Yani kafayı yiyorum.
5 tane falan concealer sürüyor üst üste.
Şu Mix'in şeyini versene.
Rich.
Ben de Çağla gibi poz ver.
Bu.
Hani böyle seksi seksi bakmış ya.
Gözünün seyirmesi lazım az önceki.
Tamam, ben bu odayı bitirdim, karıştırdım.
Sen gizli gizli Çağla Çetinöz ev turu mu yapıyorsun?
O zaman sıra donlarında.
Çağla'ya şey yapma, çaktırmadan. Bir de tuvaletimizi mi yapmaya gitsek?
Çağla Çetinöz
<laughs> Geçen gün bak videoyu koyalı.
üstündeki ne kadar güzelmiş onlar.
7 atlet.
Evet. Fark ettim.
Sonra beraber yemek yaptık.
Çağla kısasın ya, çıkmıyorsun.
Tuvaletten takoz getiriyorum. Küçük bir tavuk.
Küçücük şey. Karıştıramıyorum.
Allah bile yemeğini istemem diyecektim ki. Abart. Tamam, bu normalde yapsa kendine şu kadar avuç makarna yapar. Üzerine biliyorum işte, o yüzden bu kadar <laughs> büyük yaptı.
Onu ben çok içmiyorum. Ev hediyelerim. Kendi ellerimle tek başıma.
Aynen.
Anne seçmiş ama.
Hayır, ben seçtim. Çağla'ya hediye seçmek için annemi getirdim. Ben hiç anlamıyorum çünkü. <laughs> Alışko'ya bir şey bulacağız inşallah beğenir. Senin sepetin nerede minnoşum? Ya anne ben hiçbir şeyden anlamıyorum. Sabah bana makreme diyor ya. Makreme şuymuş. Ne bu?
Ya o değil.
İp ip mi yani?
İple böyle bir örgüler mörgüler.
Örgüler mörgüler. Hiçbir şeyden anlamıyorum.
Hadi yürü.
Bana gelmiş ne gösteriyor biliyor musunuz? Ayıcıklı fincan. Çağla'ya ayıcıklı fincan mı olur ya?
Ama ne şirin şirin işte.
Şirin şirin işte diyor ya.
Hazo. <laughs> Günaydın Hazo. Anasını satayım, salonda nasıl güneş alıyor var ya.
<laughs> Asla uyanmayacak.
Aşkım. Güzel kuşum. Oy, oy. Agresif misin lan sen? Düdüklerim ha seni.
Sabahlar agresif galiba biraz.
Hadi tamam uyu hadi.
<laughs> Burayı nasıl yapıyor?
Bak bir de oraya iyice yapıştırmış onu ya. Ruh hastası. Starbucks mı lan burası?
Minik farem. Her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Her şey çok güzeldi. Bak.
Aa, çekebildik mi ki kameradan?
Bu bunun dövme kombini. <laughs> Dövme yaptırmaya gidiyor.
Evet, sonunda makyajlı bir şekilde vloguna çıkabildim.
Ya. <laughs> Dün ev halindeydin aşkım, çok normal. Şu arkadaki bıcırık da ne yapacağına karar verdi mi?
Evet.
Ben de geliyorum.
Ne yapmaya karar verdi?
Çağla'yla Kadıköy'e gidiyor.
Oley, Avrasya ile gidiyorum.
Piercingli. Git aşkım, yoluna açık olsun.
<laughs> Ben şimdi çoktan eve geldim. Anneşimle birazcık dertleştik, konuştuk. Birkaç kargo falan gelmiş. Onlara bakacağım. Anneciğim gel açalım. Kız sen ne aldın LC Waikiki'den? Bu kadın çok seviyor LC Waikiki'yi. Büyük beden var diye. Ne aldın kız LC Waikiki'den? Sana aldığım tokaları göstersen mi kız?
Ay. Ay şunu açsana şunu.
Bunu mu? <laughs> Bu meraktan çatladı ya.
Çok ya. Belki bana uygun.
Öldü. Bunu açmayacağım.
Evet.
Çünkü bu bir videoda kullanacağım bunu. Bu bana ait değil. Birini aldım. O yüzden bu kalsın, sürpriz. Aldım LC Waikiki'den. <laughs> Ne sallıyor kıyma, bir de üstünü başını düzeltiyor ya.
Düzelteyim de ben burayı.
Ha?
Göstereceğim, bekle.
Ay ne güzel yapmışlar.
Çok güzel.
Ne güzel yapmışlar.
Ben de istiyorum ya. Ben annesi olarak bir şey hak etmiyor muyum Minna?
Defilesinde.
Çok güzel kıyafetleri var ama ya. Aşığım ben o kıyafetlere.
Ben defilesinde yürümüştüm de.
Çok aşığım.
Tek defilemde.
Aha çok güzel.
Bakayım, göster bakayım. Aa çok güzel. Aa doğru, bana atmıştım bunu alayım diye.
Hem de kocaman.
Hem de kocaman. <laughs> Kaç beden?
Bana da olur.
Kaç X large?
Aa onu sorma.
Ne olur? <laughs>
Çift X.
Anne doğruyu söyle, onun bir ikisi daha vardır.
Vallahi çift ya bak.
Onun bir ikisi daha vardır.
Yemin ediyorum bak çift X.
Yani az markanın büyük bedeni var. O yüzden sana üzülüyorum.
<laughs> Sen kendini üzülmüyorsun çünkü daracık bir markasın sen.
<laughs> Daracık bir markasın.
Neyse işte yani. Aç aç aç.
O kadar mı merak ettin kız?
Bunu bana açtırmadın ya. Allah'ım bana göre bir şey olsun ne olur.
Aa! Dur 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 dur. Bu neymiş? Ana. Kadir'ciğim sen bana <laughs>
Tulum mu? Ay çok severim biliyor musun?
böyle spor falan yaparken giyiyorsun ya, tulum değil şey.
Ne?
Böyle geçiriyorlar üstlerine. Sadece bunu giyiyorlar hani.
Aa, gerçekten.
Evet, göster bakayım.
Tam dost. Emin misin ondan olduğuna?
Evet.
Tulum gibi. Yazın tulum olarak giyer.
Ah, senlik bir şey yollamış. Hii, çok güzel.
Hiç benlik değil, çok kısa.
Şaka mı?
Evet çok güzel.
Oha bayağı.
Bu markayı tek geçiyorum şu anda.
Ha?
Bu markayı tek geçiyorum.
Hii. Bayağı iyi.
Bu plakası güzel.
Ay çok beğendim Tubiş.
Çok çok şık. Da sen bir de giyebilsen daha şık olacak.
Giyemedim, anlamadım çünkü.
Bence bunu giyip üstüne onu giyeceksin.
Ya ben de çok mutlu oldum. Teşekkür ederim ya, böyle çok.
Güle güle kullan. Senin Waikiki biraz söndü içinde.
Benim ayık <laughs> biraz söndü diyor.
Ay çok güzelmiş. Vallahi çok beğendim ya.
Böyle yani annem.
Çok beğendim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde.
Hadi bir yemek yap artık ya. Acıktık.
Aa ayıp.
Ayıp mı?
Ayıpsın. Ayıpsın yani.
Acıktım hadi.
Hadi salata.
Hadi sağ.
Anne salataya sos koyamayacaksın.
Şunun içine gir.
Kötü olacak.
Yok koyacağım koyacağım, izin verdim.
Mihriban izin verdi diyor. <laughs> Ve en yakın arkadaşım Mihriban var ya hani, o annemi diyete soktu da annemi de. Mihriban salataya sos koymasına izin vermiş ponçim. Oy ben sana kıyamam. Böyle ufak şeylerden mutlu mu oluyorsun sen? Bak bugün kızı ona toka oldu, ona da mutlu oldu.
Ha, tokalarımı da gösterelim.
Tokalarımı da göstereyim diyor. Hadi göster.
Ay.
Influencer seni göster hadi.
Ay dur, dizim ağrıyor. Kalkarken beni çekme.
Benim ne alaka dizini ağrıyor çekme.
Böyle şey kalkıyorum. Yaşlılar gibi kalkıyorum.
Yaşlılar gibi. Hadi göster.
Aha, dur.
Göster.
Bunlar.
Scrunchie'ler aldım.
Şu böyle tüylü tüylü.
Tüylü. Ona da scrunchie diyebilirsin.
Şu. Şu benim eskisi galiba ama.
Hayır, o senin eski annen.
Hı hı. Şu gri.
Kafandaki var.
Çok güzel.
Bakırköy Tokacılar Pasajı. O benim.
Şu senin.
Bu böyle fiyonk.
Şu ilkokula gidecek onun.
İlkokula gidecek <laughs> diyor ya.
Şunlar var böyle pembiş pembiş.
Evet.
Bir de bu şeker var.
Aa,
Çok güzel ama. Ha bir de saç var, o da kendini almış.
ay. Evet. 15 yaşına yeni döndü de benim annem.
Kendini. Ben severim böyle şeyleri.
Evet. Ruhu genç. Ruhu genç bu kadının. Bu kadının ruhu genç.
Hediye göndermek istedim. <laughs>
Hediye göndermek isteyen varsa diyor ya. Bana diyor ki Hazoş ya diyor.
Rengarenk şeyler olabilirler.
Keşke sürekli paylaşım yapsan da sana da bir şeyler gönderseler. Hiç göndermiyorlar. <laughs> En saf, en tatlı kadını mısın?
Olabilir.
Seni yerim ben ya. Minnoş.
Çok güzel.
Kocan nerede kocan?
Spora gitti benim kocam, sportif.
Sportif.
Benim kocam sportif.
Sportif. Ya.
Asla senin gibi.
18 yaşıma kadar basketbol oynadım.
Ya yetti diyorsun yani.
Yüzme milli takımına kadar yani düşün gidecektik. O kadar iyi yüzüyordum. Hala sportif senin gözünde değilsem
Ama işte bitirdim.
yani olsun. Helal olsun.
Bitirdim.
Evet. Editlerken videoyu bitirdim. Hatta Çağla'ya kapak fotoğrafımızı da attım. <laughs> Videoyu çektiğim gün bitirdim, editledim, koyuyorum. Çünkü neden? Seni çok özledim. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğin için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hafta sonu çok güzel video, belki videolar geliyor. Hazır ol. İnanılmaz güzel bir vlog geliyor. Hazır ol. Seni seviyorum.
Bye.